En önemli 3 veya 4 array metodlarından birisi olan array reduce'u işleyeceğiz şimdi. Reduce aslında diğer işlemlere göre birazcık daha karmaşık ilerliyor. Let diyorum, örneğin sum, yani toplama işlemi yapan bir function kuralım. Ama üzerinde de hemen let numbers'ımı belirtmek istiyorum. Eşittir dedim ve parantezimi açtım. 1, 2, 3, 4 ve 5 array'imi kurdum. Bunları toplama işlemine dahil edeceğim. Numbers diyorum ve reduce işlemini başlatıyorum. Reduce'da bir function açıp aşağıya geçiyoruz. Function içerisinde koyduklarımız bizim için çok önemli. Burada bunlara accumulator diyoruz ve diğeri de current oluyor. Bunların isimleri değişkendir ancak tam olarak buradaki bu işlemleri yaptıkları için burada bunları belirtmemiz daha doğru olacaktır. Return işlemi yapıyorum. Return işleminde accumulator'le current'i topluyoruz. Yani bir sonrakiyle bir öncekini toplama işlemine tabi tut. Ama burada farklılık şuradaki işlem. Bakın, burada function'ı kurduk ya, şurası komple kendisi içerisinde bir function. Ama reduce'un şuradaki bir parantezi var ve bu parantezin kapanışından hemen öncesine geliyorum. 0 diyorum. Burada 0 dedikten sonra console log yapalım. Toplama işlemini göreceğiz. Buradaki accumulator'le current'i toplayacağız ve aşağıya gelip çalıştırdığımızda 15 değerini verdi. Yani 1 artı 2 artı 3 artı 4 artı 5 olarak toplama toplama işlemine dahil ederek kendisi devam etti. Buradaki 0 özelliği bir şeyi atlamak isteyip istemediğimizde karşımıza çıkıyor. Hatta bunu string için de kullanabiliyoruz. String için kullanımımızda şöyle bir örnek yapabiliriz. Örneğin burada diyorum ki let diyorum, words diyorum. Uzun bir array kurup içerisine hello string olarak yazıyorum bunları, world virgül yazıyorum, this virgül tekrardan is virgül a virgül test. Bunu aşağıda let result diye bir çıktı almak istiyorum. Bu result'ta diyorum ki words nokta reduce, parantezimi açtım. Bir parantez açıp arrow'umu kurup süslü parantezimi açtım. Virgül koydum. Burada da boş bir string girdim. Bakın, burası boş bir string'e tabi oldu. Bunu da aşağıda açıklayacağım. Aşağıya geçiyorum ve şu kısmı dolduruyorum. Bu kısımda tekrardan accumulator ve current işlemini çalıştıracağız. Return yaptım. Return'de diyorum ki accumulator'ı yaz. Artı koyuyorum çünkü bu artı toplama işareti değil, yan yana stringlerimizi getir anlamına geliyor. Current ekliyorum ve ikisinin arasına bir artı yazarak aslında bir string'i daha içerisine boşluk olarak getiriyorum. Yani içerisinde bütün değerlerimizi çıkart, buradaki array'leri çıkart, içindeki string değerlerindeki bu yukarıdaki tırnak işaretlerini kaldır ve aralarına birer boşluk bırakarak çıktı ver anlamına geliyor.
Hemen console log result yapıyorum. Gördüğünüz gibi birlikte geldi. Arasındaki bu boşluk olmadı. Neden? Çünkü arasında bir boşluk koymadık. Bunu göstermek istedim. Buraya bir boşluk bırakıp tekrardan çalıştırırsanız gördüğünüz gibi arasında bir boşluk kalıyor. İsterseniz arasına başka kelimelerde ya da değişken de yükleyebiliyorsunuz. Bir diğer array metoduna geçecek olursak array.reverse. Aslında isminden de anlaşıldığı gibi array'imizi tersine çeviriyor. Örneğin let numbers yapıyorum tekrardan. 1,2,3,4,5. Aşağıda geçtiğimde let reverse number diyorum. Eşittir numbers nokta reverse yapıyorum. Bu bir array metot function'ıydı ve console log'umu yapıp reverse number'ı verdikten sonra aşağı geçip çalıştırdığımda 5, 4, 3, 2, 1 olarak geldi. Ancak bunlar rakamları sıralamıyor. Sadece indeks olarak tersine çeviriyor. Bunu şu örnekte daha iyi görebilirsiniz. String örneklerinde daha anlaşılır hale geliyor burası. Let fruit diyorum. Eşittir. Burada red apple virgül banana virgül orange diyorum. Aşağıda geliyorum. Burada diyorum ki let diyorum reverse. Burada diyorum ki reverse fruits eşittir fruits nokta reverse yapıyorum ve aşağı geçip console log'umu reverse fruits olarak da alıyorum. Gördüğünüz gibi orange, banana, apple. Aslında burada tersine çevrilenler indeksler, yani 0, 1 ikinci indeksten ikinci, birinci, sıfırıncı indekse ters çeviriyor. Buradakiler tekrar kendi içerisinde ayrı indekse sahip oluyor. Yeni bir array gibi düşünebilirsiniz. Orange, apple, banana, orange, banana, apple olarak da geçiyor. Geldik bir diğer önemli olan array metodlarımızdan birine. Bunlar daha çok mülakatlarda kullanılan yöntemlerden birisidir. Bu da array.slice metodumuz. Bu slice metodumuzda hemen let numbers'ımızı kuruyoruz burada bir array olarak. 1,2,3,4,5 olarak kurduk. Let slice numbers diyorum. Eşittir diyorum numbers nokta slice diyorum ve 1,4 yazıyorum. Aşağıya geçtikten sonra console log olarak slice number'ımızı burada yazıyoruz. Terminalimizde bunu çıktı aldıktan sonra 2, 3, 4 olarak gitti. Burada neyi anlatmaya çalışıyor? Birinci ve dördüncü indekse kadar aralar. Birinci ve dördüncü indeks aralarındaki al diyor. Yani 0 indeks gitti. Birinci indeks geldi. Hangi indeksimiz bu? 2. İndeksi 2 olan, indeksi 1 olan 2 rakamını buraya yazdık. Sonra üçüncüyü de aldık. Dördüncüyü de aldık. Bu tarafa getirdik. Ancak 5. indeksimize geçtiğimizde çalışmıyor. 0, 1, 2, 3, 4. indeksimizi almıyoruz. 4. indeks, 5. indeks değil. Hatta bunu bir string örneğiyle yapalım. Let diyelim.
Colors eşittir red diyorum, green diyorum, virgül koyuyorum, blue diyorum. Ve aşağıya geçip tekrardan çalıştırdığımızda let slice slice colors diye bir isimlendirme yapıyorum. Ve colors slice işlemini burada yapmak istiyorum. Hatta burada yapmak istediğimde diyelim ki 0,2, 0 ile 2 arasındakileri çıktı ver. Console log verdim. Slice colors'ı çıktı olarak alıyorum. Gördüğünüz gibi green ve red'i sadece aldı. 0 ve 2 arasındakiler hangisiydi? Blue olmayanlardı. Yani 0, 1, 2, 2 dahil olmuyor. 0. indeksimizi aldık. Red, 1. indeksimizi aldık. Green, ama ikinci indeksimiz olan blue'yu dahil etmiyoruz. Slice ile karışan ancak mülakatlarda gerekli olan bir diğer array metodumuz da array.splice. Bakın, slice değil, splice burası. Splice, slice'e göre farklı bir sistemde çalışıyor. Örneğin let numbers diyorum. Array'imi kurdum 1, 2, 3, 4, 5 ve aşağı geçtiğimde let removed elements olarak yazıyorum. Ve numbers işlemimi splice işlemine metoda dahil ediyorum. Burada bir işlemine tabi tuttuğumda console log olarak bakın removed elements ve aşağıya geçiyorum. Console log olarak numbers'ı çıktı olarak veriyorum. Bir önceki örneklerde gördüğümüzde bunu da yapmıştık. Bakın, 2 ve 3 kaldı numbers içerisinde. Hangi elementler 2 ve 3 uzaklaştırıldı. Hangi elementler kaldı? 1, 4, 5 kaldı. Yukarıda ne vardı bizim? Birinci ve ikinci indeksler arasındakileri sil diyorduk. Birinci indekse geldik. Hangisi 2? İkinci indekse geldik. Hangisi 3? Bunun her ikisi de uzaklaştırılıyor ve geri kalanlar çıktı vermeye devam ediyor. Yani 1, 4 ve 5 çıktı vermeye devam ediyor. Bunun stringlerde kullanımı biraz daha farklı oluyor. Hatta o yüzden stringler üzerinde bir örnek yapalım. Örneğin let diyorum. Colors eşittir. Daha önceki gibi red, green ve blue'yu buraya dahil ediyorum. Aşağıya geçtiğimde let removed color işlemini açıyorum ve colors nokta splice 1,1 virgül yellow yazıyorum. Bakın, üçüncü işlem buraya dahil oldu. Üçüncü işlemde ikisinin de farkını göstermek için hem removed color'ı hem de direkt colors'ımı çıktı olarak veriyorum. Bakın, burada green uzaklaştırıldı. Yerine ne konuldu? Yellow konuldu. Burada uzaklaştır, içerisine bunu da koy diyebiliyoruz. Bunu numbers'larda da yapabiliyoruz. Ama burada stringlerde daha anlaşılabilir olduğu için söylüyorum. Yani 1 ile 1 arasındakileri yellow ile değiştir anlamına geliyor. 1 ile 2, 1 ile 3, 0 ile 2 arasında dediğimizde de bunların yerini değişiklik yapmış olabiliyordu. Bu yüzden burada splice ile bir şeyleri çıkart ama yerine de bunları koy diyebiliyoruz. Bir diğer array metodumuz olan array.sum. Sum. Aşağıya geçtiğimizde şu anda let numbers'ı tekrardan yazmak istiyorum. 1,2,3,4,5. Let has even even number diyorum. Bu benim yazdığım bir değişken ismi. Numbers diyorum. Sum yapıyorum ve function açıyorum. Bu function'ın içerisinde de bir value yazmam gerekiyor ve arrow'umu koyup function'ı aşağıya geçirdim. Return yapıyorum. Return'de diyorum ki value ikili bölümünden kalan sıfıra eşit mi? Hemen bu aşağıya geçtiğimde console log has even number'da çalıştırıyorum. Çalıştırıyorum ve true olarak da geliyor. Kapat diyorum. İyi kapat iyi. Ve bu kısmı da görmüş oluyoruz. Gördüğümüz gibi true diyor. 2 ile bölümünden kalan 0 var mı? Burada sum değeri içerisinde en az bir tane aşağıdaki şarta uygun olan element var mı yok muyu kontrol ediyor. En az bir tane. Every'de neydi? Bütün elementler bu kurala dahil mi? Şartı sağlıyor mu? Onu kontrol ediyorduk. Sum'da da bir tanesi bile uysa yeterli oluyor bizim için. Bunun örneğini yine stringler içinde kuracak olursak aşağıya geçiyorum ve diyorum ki let words eşittir apple virgül orange virgül banana diyorum. Aşağıda geldim, diyorum ki let has word eşittir words virgül sum, parantezimi açtım. Function'ımı kurdum. Aşağıya geçirdim function'ımı. Burada da value değerimi giriyorum. Return olarak da diyorum ki return words diyorum. Nokta length 6'dan büyük olan var mı çıktısını veriyorum. Console log olarak da has word'ü çıktı veriyorum. Terminali temizleyip çalıştırdığımda false diyor. Yani 6 karakterden fazla herhangi bir tane string değerim var mı diye kontrol ettim. Bana burada herhangi bir stringimiz yok diye cevap vermiş oldu. Array metodları bu kadar. Bunlar çok önemli metodlar. Bunların hepsini ezberlemek zorunda olmasanız dahi en azından 2-3 tanesini ezberlemek durumunda kalacaksınız. Ancak bunu functionlar içerisinde kullanarak ve proje içerisinde kullanarak da öğreneceksiniz. Bu dersimizden bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.